Herkese günaydın. Hayırlı nurlu sabahlar arkadaşlar. Bugün kameramı açtım ama video çekmek için açmadım. Türkiyemizin başı sağ olsun. Türkiye'mize geçmiş olsun dileklerimi söylemek için açtım arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüz hepimiz. Allah'ım ölenlere rahmet, geride kalanlara selamet, acil şifalar versin Rabbim. Hepsinin yar ve yardımcısı olsun arkadaşlar. Gerçekten çok üzgünüz. Yemek yemeye, çay içmeye, su içmeye gerçekten utanıyoruz desek yeridir. Gelinimin anası babası da oralı. Gelinim de oralı. O da üzgün, gidemiyor, gelemiyor. Canlarında bir şey yok ama evleri küçük, çatlak, evlerine giremiyorlar. Onlara da çok çok geçmişler olsun. Ne diyeyim? Allah kendi sabrından versin. Güzel Rabbim. Diyecek bir şey bulamıyoruz. Sözün bittiği yer arkadaşlar. Birlik dirlik olma zamanımız. İnşallah elimizden geldiği kadar hepimiz yardım etmeye çalışalım güzel Rabbim. Allah'ım hepimizin yardımcısı olsun güzel Allah'ım. Öncelikle onlar. Ne diyeyim, diyecek başka bir şey yok arkadaşlar. Herkes Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Allah'ıma emanet olun.